Şimdi Nur Tuğba, olayın detaylarını birazdan anlatacağım. E, röportaj esnasında yaşananları da, ama röportaj esnasında gelen bir mesaj. Ece Hanım, e, ben Özcan Deniz'in kız kardeşi Sibel Semerci, şok içinde programımızı izliyorum. Ablam bana kahvaltıya geldi, birlikte hayretler içinde izliyoruz dedi ve yayına bağlanmak istediğini söyledi. Söz hakkı doğduğu için biz de yayın alıyoruz.
Evet, hatta Sibel Hanım şu an sanıyorum telefon attığımızda. Sibel Hanım, beni duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum Ece Hanım. Merhabalar.
O...
Merhaba, hoş geldiniz. Sibel Hanım, e, bu röportajda yalan olan veya yanlış olan nedir? Neyi hayretler içerisinde izlediniz annenizin konuşmalarında?
Ya Ece Hanım, ben neye çok üzüldüm biliyor musunuz? Ve asıl bu, bu şu anki söyleyeceklerimi söylerken aşırı rahatsızım. Yani o kadar üzgünüm ki, çünkü bakın ünlü olan e, burada canım abim. E, ama ben işine olan saygımdan dolayı Özcan Bey olarak e, isimlendireceğim. Ee, Özcan Bey ünlü, ünlü bir hayat yaşıyor ama biz diğer kardeşler, özellikle kız kardeşler hepimiz normal sıradan hayatlar yaşıyoruz. Ve biz son birkaç haftadır öyle bir travmayı geçiriyoruz ki ve bunun tek sorumlusu Ercan Deniz'dir. Ee, kendi içlerinde hani kol kırılır yan içinde kalır denir ya, bu çok güzel bir söz. Bir aile için aslında çok önemli, çok değer görmesi gereken bir söz. Ama maalesef bizde öyle olmadı. Nedenini size açıklayacağım neden böyle. Şu anda Ercan abi de bizi arıyor. Hani programa katılmayın diye arka taraftan bize baskı yapıyor. Onun şey tarzıdır bu çünkü. Baskı altına almak, manipüle etmek. Şu anda bir annenin, siz bu röportajı Kadriye Hanım'ın evinde yaptım dediniz ama orası annemin evi değil.
Hayır, hayır.
Orası Ercan Deniz'in evi.
Kadriye Hanım'ın evinin ilk önce attılar. Şu an kirasını da Özcan Deniz'in ödediğini biliyorum. Ee, sonrasında orası daha güvenli olacağı için Ercan Deniz'in evine gittim.
Hı hı.
Doğrudur.
Tamam. Yani orası Ercan Deniz'in evi.
Evet.
Peki Ercan Deniz kim? Daha birkaç gün önce sizin programınızda o erkek kardeşini otuz yıldır, otuz yıldır sırt sırta vererek çalışmış olduğu erkek kardeşini programdan programa gezip yerden yere vuran kişi, değil mi? Bunların hepsini açıklayacağım size. Ama çok kötü bir şekilde de tehdit altına alınacağım. Onu biliyorum. Çünkü bu tehditler ilk kez değil.
Kim tehdit edecek sizi?
Ee, Ercan Bey edecek, kim edecek? Kim edecek bu tehditleri? Bakın bilmediğiniz konular var ve ben şu anda bir özel bir şirkette eğitmen olarak çalışıyorum. Ve belki de bugün işime son verilecek, bilemiyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü yeter, suçsuz günahsız bir insanın bu kadar üzerine gidilmez Ece Hanım. Bakın o kadar doluyum ki şu anda. Ee, annemi bile manipüle etmişler.
Çünkü annemin bilmediği bazı konular var. Özcan Hanım anlatmadığı, bizim annemize anlatmadığımız, Ercan Bey'in hiç anlatmadığı, gerçeğin, işin gerçek yüzünü anlatmadığı bir sürü olay var. Annem sadece
Bize artık şu gerçek yüzü bir anlatabilir misiniz? Özcan Bey'i savunduğunuzu anlıyorum.
anlatacağım, anlatacağım. Ha, yok savunmuyorum kesinlikle. Bak mesela, mesela orada diyorlar, diyor ki annem kız kardeşiyle asla görüşmüyor diyor. Ya Kuzey bana haftanın bir günü gelir bizde kalır. Çünkü oğlumla o kadar iyi anlaşıyorlar ki halasında kalır. Ben uyutuyorum onu akşamları.
Si- Sibel Hanım, görüşmediği kız kardeşi e, kim Özcan'ın? Sizle görüşüyor. Sizle arası iyi.
Görüşmedi tek yurt, benimle görüşüyor, ablamla görüşüyor.
E, ablanız Nurcan mı?
Melek kız kardeş. Evet evet Nurcan ablamla görüşüyor ama Yurda Güler.
Nurcan'la görüşüyor. Yurda ile görüşmüyor, Melek'le görüşmüyor.
Hayır.
Doğru mu?
Melek'le görüşmüyor değil. Melek şu anda çok kırgın. Hak veriyorum kırgınlığına ama iki abime de çok kırgın. Onu da anlatacağım size niye kırgın olduğunu.
Tamam, sizi dinliyorum.
O pırlanta gibi bir kız ama öyle durumlar içerisine sokuldu ki haklı. Yani görüşmek istememekle çok haklı. Çünkü dehşet bir şeyin içinde buldu kendisini. Onu da anlatacağım size. Şimdi öncelikle e, annemin neden manipüle edildiğini söyleyeceğim. E, annemin Samar Dadgar'la ilgili, yani Samar'la ilgili bazı sıkıntıları oldu ilk zamanlar. Çünkü bakın bir evde bir anne, bir kız kardeş ve bir sevgili aynı çatı altında olmaz. Olmaz. Yani orada annem ve kız kardeşimin çok önce abim hayatına Samar, e, Samar Hanım'ı aldıklarında annemle benim ablamın o evden çıkarılması gerekiyordu. Yani daha güzel bir e, hayat kurabilirlerdi kendilerine. Çünkü olmaz. Yani kayın iç güveysini yaşıyoruz yani. Ve ben bunu Ercan Bey'e söylediğimde bak abi çok kötü şeyler olacak, yapmayın. Yani orada yani e, şöyle şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir anne var evin hanım, hanımı olarak. Aynı zamanda bir kız kardeş gelmiş oraya. Şimdi de bir tane hani ciddi düşündüğü ilişki olarak ailesinin içine soktuğu bir hanım daha var. E çatışmalar olmaz mı?
Ama bunu anneniz zaten açıklıyor. Özcan bizi istedi, o eve aldı diyor. Kendi ağzı.
Hayır tabii ki öncesinde o da neden oldu? Annem tek yaşayan bir kadındı ve bu pandemi döneminde altmış beş yaş üzeri dışarı çıkamaz haldeydi. Ve evi, evinde bir bahçe olmadığı için, apartmanda oturduğu için annemi yanına aldı. O zamanlar Samar yoktu hayatında ve Feyza Hanım'la da boşanmışlardı.
Siz şunu mu savunuyorsunuz? Yani Samar gelince annemin ve ablamın o evden gitmesi gerekiyordu diyorsunuz.
Hayır, ben şunu savunuyorum. Bakın, bir evde üç tane hanımın sözü geçmez. Orada çatışma başlar. Doğru değil mi?
Tamam, başlamış zaten, sonra anneniz evden atılmış.
Anne, evet şöyle başlıyor. Bakın, ama hayır atılmadı.
Yalan mı?
Hayır atılmadı. Bakın ne olduğunu size anlatayım. Şimdi Samar'la e, benim diğer ablam Yurdagüller arasında bir sıkıntı var, oluyor. Yani bir e, nasıl diyeyim, sözle ilgili bir atışma yaşıyorlar sabah mutfakta. Daha sonra ablam e, Samar'a bir kelime kullanıyor ve onun ardından Samar da diyor ki bana bu kelimeyi kullandın ama ben bunu kayda aldım diyor. Halbuki kayda almamış. Ama daha sonrasında inkar etmesini söylediği şeyi diye kayda aldım diyor. Telefonunu alıyor, yatak odasına gidiyor.
Yatak odasına giderken ablam sen benim sesimi nasıl kaydedersin diye arkasından bir hışımla gidince kapıyı açıyor. Sert bir şekilde açınca kapının arkasında Samar kapıyı kapatmaya çalışıyor, kapı kafasına çarpıyor. Ve kanlar içerisinde kız şok halde yere yığılıyor. Zaten ufak tefek bir şey biliyorsunuz yani. Yere yığılıyor ve o sırada annem sese geliyor. Ve ne oluyor burada demeye kalmadan Samar'ın telefonunu alıp Yurda ablam havuza atıyor. O sırada da Özcan abinin evde olduğunu bilmiyorlar ve Özcan abi banyodan çıkınca bu sahneyi görüyor. Kız arkadaşı yerde kanlar içinde, kız kardeşi telefonu almış havuza atıyor. Annem şaşkın ortada kalmış. Bu sahneyi görünce Samar'ı tuttuğu gibi yaka paça dışarı çıkartıyor.
Kim?
Özcan abim evden dışarı çıkartıyor. Çünkü o dönemde şiddetle yargılanıyordu. Şiddet, teyze hanıma şiddet uygulamakla yargılanıyordu bu insan. Ve aklı karma karışık vaziyette alıyor Samar'ı, Özcan abinin evine gidiyorlar. Ve Özcan Bey oraya gittiğinde on gün orada kalıyor Samar, Samar'la birlikte. Samar tabii sonra ailesinin yanına gidiyor ama on gün boyunca e, orada Ercan Bey evinde kalıyor. Ama sonra evine dönmesi lazım. Adamın her şeyi evinde. Evine dönmesi gerektiği için de annesine diyor ki lütfen ben size bir ev tutacağım. Evden çıkın, benim evime gelmem lazım. Ve annem de diyor ki hele bir buraya gel, neyle karşılaşacağını görürsün. Neyse bu atışmaları uzatmak istemiyorum. Sonunda Zekeriyaköy'de şu anda dört katlı villaya benim ablam ve annem Yurda Güler ve annem çıkarıldı. Evlerini görün, mis gibi evde yaşıyor annem şu anda dört katlı. Sokağa mı atılmış oldu? Taşınırken yağmur yağması abimin hatası mı? Özcan Bey'in suçu mu? Sürekli yağmur yağıyordu, sokağa atıldık, yağmur yağıyordu, sokağa atıldık. Ya yapmayın ne olur. Bakın ben burada insani duygularımla bağlandım. Kimseyi savunduğum, kimseden bir çıkarım da yok. Kendi küçücük hayatım içerisinde musmutlu yaşayan biriyim ben. Ama biraz vicdan ya, lütfen biraz vicdan. Neyse bu kısmı atlayalım.
Kendisi dedi bağlanmak istediğini Ufuk'cum bu arada. Evet, kusura bakmayın, buyurun.
Ee, size asıl konuyu anlatacağım. Bakın şimdi annemin derdi evet e, oğlunun karısının arkasında duruyor olması.
Hı hı.
Abimin sorunu annemin e, kızının tarafında, yani Yurda Güler'in tarafında durup da e, abime hak vermiyor olması kalbini çok kırdı. Samar da aynı şekilde bu konuda çok kırgın. Aralarında husumet bu ama çok güzel toparladık biliyor musunuz aile içinde biz bunu. Özcan abim yani Özcan Bey Samar Hanım'ı da alıp anneme geldiler. Bir güzel öpüştüler, koklaştı. Annem hatta bir kolye hediye etti. Dedi ki düğününüze katılamadım bu husumetlerden dolayı. Çok da üzülmüştü katılamadığı için annem. Ve kolyesini taktı, birbirlerine sarıldılar ve onun sonrasında çok kez anneme gelip gittiler. Ben de oradaydım. Çünkü abim Kuzey ile anneme gidiyoruz. Ee, Sibel sen de Demir'i alıp gel orada oynasınlar diyordu ve onların bulunduğu ortamda tabii ki doğal olarak ben de oluyordum.
Ve e, her şeyi toparladı. Şu anda neden bu gündem oluyor? Sanki Özcan Bey ve Samar Dadgar sürekli etrafta kayınvalidem beni dövdü diye haber yapıyor e, süsü veriliyor.
Ama şimdi Sibel şunu da söylemem lazım bak, e, ortada tarafsız konuşalım.
O haber
Özcan Deniz de sosyal medyasında sürekli bir yılan paylaşımı, bir takım paylaşımlar.
Tabii ki. Evet, neden paylaştı?
Özcan susmuyor ki, amcalar yayınlara bağlanıyor.
Hepsini açıklayacağım. Hayır, hayır Ece Hanım, hayır inanın. Bakın Özcan susmuyor. Özcan abim nerede konuştu? Lütfen yapmayın. Özcan abim artık içindeki acıyı, bakın kan kusuyor sabah, akşam da gidip Cahide'de konser veriyor. O kadar zor günler geçiriyor ki.
E, o kadar zor günler geçiriyorsa mesela neden hep bak annenin konuşması bence olması gereken, Özcan'ın konuşması olması gereken. Yani mesela Özcan bu açıklamalara neden kendi bir cevap vermiyor? Ya çıkıp da şu
Kendi veremiyor. Neden biliyor musunuz? Bakın projeleri var ve projelerde şunu söylüyorlar. Özcan Bey sakın konuşmayın. Projeleriniz var.
ne alakası var? O zaman proje varsa yılan paylaşımı da yapmayacak.
Hayır bunu neden? Hayır işte yapmaması lazım aslında ama insan artık duyguları taşıyor.
dayanamıyor diyorsunuz.
Dayanamıyor, taşıyor.
Peki aralarında bir para problemim var abi kardeşin.
İnanın ben var tabii, olmaz olur mu? Şu anda neden iki senedir Ercan Bey, iki senedir annemi görmüyor?
Nasıl?
Evinin yolunu tabii ki ben şoka girdim. Bizim şoka girmemizin nedeni o. Annemle görüşmüyorlar.
Ama bir şey soracağım. Ee, yani izninizle ya Ercan Bey sadece annenizle ilgileniyormuş, Özcan Bey annenizle ilgilenmiyormuş gibi bir algı var.
Ne? <laughs> Hayır, hayır. İnanın Ece Hanım şu anda çok kötü bir şekilde yanıltılıyorsunuz. Bakın Öz, Ercan Bey iki senedir annemle olan tüm ilişkini kesmiştir.
Er, bu arada e, Ercan Deniz de yayına bağlanmak istiyor. Meşgul ama şu an telefonu.
Hayır, önce ben konuşacağım. Beni manipüle edecek, gerçekleri söylüyorum şu anda ve beni manipüle etmeye çalışacak. Ben konuştuktan sonra istediği kadar kendisi konuşabilir.
Tamam, peki Ercan Bey ile Özcan Deniz'in son iki senedir arasının bozulmasının nedeni maddi sorunlar mı?
Ben benim kız, hemen söylüyorum. Benim için Ercan Bey'in kardeşliği, benim küçük kız kardeşimi çocukların önünde vurmakla tehdit ettiği gün rafa kalkmıştır. Ercan Bey'in kardeşliği benim için rafa kalkmıştır.
Bir dakika, son cümleyi anlayamadım ben.
Bu, evet, benim küçük kız kardeşimi çocukların önünde vurmakla tehdit ettiği gün Ercan Bey'in kardeşliği benim için son bulmuştur.
Ne dediniz?
O yüzden
Ercan Bey mi şiddet uygulama konusunda tehdit etti? Yanlış anlaşılırsınız bakın.
o bu konuda çok başarılı. Tabii ki, tabii ki bu konuda çok başarılıdır kendisi.
Meleği mi? Melek küçük kız kardeşiniz.
Evet, evet benim pırlanta gibi kız kardeşimi ne hale getirdiğini ben size anlatacağım.
Ama ben onun ses kayıtlarını dinledim. Ee, Sibel Hanım bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Meleğin ses kayıtlarını dinledim. Ercan'la arası çok iyi.
Hayır, Ercan'la iyi değil. Tehdit ediliyor Ece Hanım. Nedeni açıklayacağım.
Zorla mı söylüyor bunları?
Hayır, size nedenini açıklayacağım. Ece Hanım o yüzden bağlandı. İlk ve son kez konuşacağım. Bir daha bu konuları konuşacağım. Benim küçücük bir hayatım var. Bunun bu şekilde yıpratılmasını istemiyorum. Ben konuştuktan sonra kendisi zaten konuşmayı çok meraklı her yerde. Biliyor çünkü Özcan Bey'in çıkıp da karşılık vermeyeceğini. Konuşsun istediği kadar bol bol konuşabilir.
Şimdi gelelim bu olaylar neden çıkıyor? Ercan Bey'in derdi para, mal paylaşımı. Ama kendisi konuştuğunda öyle tepkiler aldı ki şimdi kendini geri plana çekti. Çünkü bir başka programda da ben ona kurban olurum, o benim canım kardeşim diyerek konuyu kapattı. Akşamına da o canım dediği kardeşine mesaj atıp seni kalabalığın ortasında vuracağım, senin çocuğunu babasız bırakacağım diye mesaj attı. Böyle
Çok.
Ercan Deniz, Özcan Deniz'e mi bu
iki, evet. Tabii ki.
Evet.
mesajı attı?
Bakın bunların hepsi dava dosyasında olduğu için şu anda gönderemiyorum. Ama Haziran ayında görülecek bir dava var. O davada zaten her şey ortaya çıkacak.
Bu aralarındaki Özcan Deniz ve Ercan Deniz arasındaki maddi sorundan bahsediyorsunuz ya.
Aynen. Şimdi ben...
E, bunun miktarını da bahsedelim.
Evet.
Bu birinci soru. İkincisi, bu mesajı kime attı?
Bu mesajı Ercan Bey Özcan Bey'e attı o gün.
Tamam.
O programa katılıyor. Canım diyor, kardeşim diyor, özür dilerim diyor. Çok büyük bir hata yaptım. Ben ona kurban olurum diyor. Akabinde akşamına ben işte e, nedeni şu, o neden bu mesajı attığını da söyleyeceğim. Şimdi bakın şöyle bir olay oldu. Konu aslında bir kayınvalideyle gelin konusu değil. Oraya çekilmeye çalışılıyor. Algı yaratılmaya çalışıyor. Samar e, hiçbir yerde kayınvalidem beni dövdü demedi. Öyle bir konu yok. Bir kere orayı bir kapatalım. E, her şey çok...
Tam zaten olay doğru değil diyorsunuz. Siz de bunu kabul ediyorsunuz değil mi?
Hayır, evet. Ya, an, tabii canım annemin annemin bir darp konusu, bir şiddet konusu yok.
Tamam, oraya geçtik.
Evet, oraya geçtik. Şimdi bakın Şubat ayında bu ayda Ercan Bey'in eski karısının Evren Deniz'in, Deniz diyeceğim çünkü hala soy ismini değiştirmemekte büyük bir ısrarcılık yapıyor. Çünkü Deniz kısmını kaldırdığınızda geriye koca bir hiçlik kalıyor.
Kim için diyorsunuz bunu?
Evren, Evren
Feyza Er...
Ercan Bey'in ilk karısı için.
Deniz, hayır hayır, eski.
İlk eşi Evren için mi? Evren Hanım.
Evet, Evren Deniz için söylüyorum. Deniz diyorum çünkü böyle tanınıyor. Soy ismini değiştirmiyor.
Ama şunu da söylemem lazım. Evren dediğiniz kişi yıllarca Özcan Deniz'in asistanlığını yaptı mı?
Hı hı. E, e, asistanlığını yapmadı işte bunlar e, abi e, yenge olarak sürekli yanındalardı. Hani resmi kayıtta böyle bir şirkete hani girdiğiniz zaman özlük işlerde bir kaydınız olur, öyle bir kayıt yok ortada. Hani asistanıdır, menajeridir diye bir kayıt yok, buna gerek yok.
Ercan bu arada başkasıyla evli.
Aileler.
Hı hı. Ya bu ilk eşinden bahsediyorsunuz siz.
Evren eski eşi. Evet.
Hayır, ben şu anda ilk eşimden bahsediyorum.
Ercan Bey'in ilk eşi. Tamam.
Aynen öyle. Ben ilk eşimden bahsediyorum. Şimdi e, bu mal paylaşımı arasında e, Ercan Bey, Özcan Bey diyor ki tamam diyor, oturduğun evi şu anda oturmuş oldukları villayı sana vereceğim. Çünkü bütün mal varlığı şirketin içinde. Şirketin, Deniz e, Müzik Prodüksiyon neyse işte onun içinde bütün mal varlığı Özcan abimin. Diyor ki Özcan abi de bana bak hiçbir şey istemiyorum diyor. Sadece oturduğum evimi, bir de orada üç villa ya, o iki villadan da bir tanesini ver. Geri kalan her şey senin olsun ama evimi başıma yıkma. Bu evi bana ver diyor. O da diyor ki, e, Evren arıyor hatta. Evren Hanım arıyor. Diyor ki Evren, e, Bana diyor oturdum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Feyza Hanım'la Evren Deniz aynı yerde oturuyorlar ve kapıları yan yana. Ve iki villa da Özcan abime ait. Özcan Bey'e ait.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Evet evet tamam.
Evet. Şimdi e, husumetler çıkmaya başlayınca işte Ercan abim Evren e, Deniz'den ayrıldığında Özcan abim dedi ki buradan çıkmalarına gerek yok. Yeğenlerimiz sonuçta orada yaşayacak. Burada kalabilir dedi. Yani kendi evinde Evren Deniz'i oturtturdu. Orada kalabilir dedi. Sorun değil dedi. Ama Evren telefon açıp diyor ki ben diyor Ercan'ı ikna edeceğim. Sana oturduğun villayı vereceğiz. Ama sen de benim bu oturduğum villayı bana vereceksin diyor.
Ya
Şimdi Sibel Hanım,
Aa,
sanki villa yüzünden tartışma çıkmış gibi geliyor.
evet, evet Sibel Hanım, şimdi izleyicilerimizin de zihni karışmasın diye bunlar hani detaylı ve biz çok net anladık.
evet çok haklısınız. O kadar karışık ki.
Gerekirse sonrasında sizinle daha detaylı da konuşuruz ama sadece şu net bilgiyi alabilir miyim sizden?
Çok karışık.
Ercan Bey ile Özcan Bey'in bu kadar arasında soruna neden olan maddiyatın boyutu nedir?
Evet, evet.
Neden son iki senede oldu bunların hepsi?
Ee, büyük, büyük. Büyük, çok büyük.
Çok.
Ee, onun e, şimdi size şunu anlatayım, daha sonra neden bu kadar büyüdüğünü anlatacağım.
Biraz toparlarsak çok
Ee,
Evet.
seviniriz vaktimiz açısından da.
tabii, tabii hızlı, çok hızlı, çok hızlı anlatacağım. Ee, kabul ediliyor. Yani bir takas olacak evler arasında. Notere gidiliyor ama Özcan abim şeyde, sette gidemiyor Özcan Bey. Dolayısıyla avukatını gönderiyor. Notere gidiyorlar. Ercan Bey de vekil olarak birini gönderiyor kendisi yerine ve Evren Deniz de orada. Ee, daha sonra Evren Deniz diyor ki benim diyor çok acele işlerim var, ben burada çok bekleyemem. Benimle ilgili olan kısmı bir an önce çözelim, gerisini siz halledin diyor. İçeri giriyorlar kabine. Orada imzalaması gereken Evren Hanım'a ait olanları imzalıyor. Evren Hanım oradan çıkıyor. Geriye kim kalıyor? Ercan Deniz'in vekili kalıyor. Tam imzaları atacakken hemen diyor benim diyor Ercan Bey'i aramam lazım. Burada bir şey eksik, şu eksik, bu eksik deyip kabinden dışarı çıkıyor ve kayboluyor. Yakalayamıyorlar. Avukatlar şok içindeler. Ve kendi villasını Evren Hanım üzerine almış oldu Özcan abimin, ama Özcan abime vereceklerini taahhüt ettikleri villayı vermeden oradan kaçmış oldular.
Şimdi Sibel Hanım, bu sadece bir villadan kaynaklanan bir sorun değil, bu belli.
Hayır hayır. E, şunu, şunu anlatıyorum.
Yani şimdi Ercan Bey'in ilk eşinden bahsediyoruz. Ercan Bey şu an başkasıyla evli, bu iki.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Neden birkaç haftadır bu programlar yapılıyor onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Özcan abim Evren Deniz'e dava açtı. Ve Şubat ayında yaklaştı dava. Şubat ayında haksız kazanç elde etmeyle ilgili davası var.
Ercan Deniz dava açtı diye biliyoruz biz.
Evren Hayır, hayır değil. Şubat ayında Evren Deniz'e açılmış bir dava. Bakın adliyede sizin arkadaşlarınız var. Lütfen sorun kim kime dava açmış orada görürsünüz.
Peki peki Sibel Hanım, ben şunu soracağım. Paradan çıkıyorum. Şimdi yurda için, sizin diğer ablanız için video kaseti var diyor Özcan. Mesela siz abinize bunu diyor musunuz?
Hayır, öyle bir şey yok. Ben onu açıkladım. Hayır, ben onu açıkladım.
Ee, onu da anlatacağım. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Şu anda o davadan el çektirilmek için ne şantajlar geliyor biliyor musunuz Özcan abimin telefonuna?
Özcan Deniz'e o davadan çekilsin diye.
Evet, evet, evet.
Ercan Deniz yapıyor bunu.
Ercan Deniz ve Elden Deniz tarafından şantaja uğruyor. Ve bunların hepsi dava kayıtlarında var şu anda.
Peki kardeşler arasında Ercan Bey'e destek olan kimse var mı?
Hayır yok.
Yani
Ercan Bey tek başına, Özcan Deniz ve kardeşleri bir arada mı?
Özcan, bakın bu bir futbol maçı değil.
Yurda ile Melek, Yurda ile Melek
Bakın bu bir futbol maçı değil. Onlar bireysel hareket ediyorlar. Herkes bireysel hareket ediyor. Bu bir futbol maçı değil. A takımını tutuyorsun, B takımını tutuyorsun.
maç değil ama maç gibi olmuş. Özcancılar, Ercancılar gibi olmuş.
Evet.
Mesela anne ne tarafta sizce?
Hayır, bu çok yanlış. Hayır, annem hiçbir taraftadır. O evlatlarının tarafında.
Evet.
Ama onun acısı Samar'a doğru otlar.
Ama e,
Çünkü ona deniyor ki Samar seninle ilgili böyle böyle haberler yapıyor. Kendini ifade istiyor. Sonra sizi çağırıyorlar oraya.
Sibel Hanım, peki bu olayların Samar Hanım'dan kaynaklandığını düşündürttürdü mü Ercan Bey sizce annenize?
Tabii ki düşündürttü. Sanki Samar ayırıyormuş gibi. Ece Hanım, size çok net bir soru soracağım. Bir insan ne zaman değişir? Hep sanki Samar Hanım değiştirmiş gibi algılatıyorlar ya. Bir insan hayatına biri girdiğinde değişmez. Bir insan anne ya da baba olduğunda değişir. Ve abim yolunu, yolunu ayırır.
Şunu bana söyleneni söyleyeceğim. Röportaja gittiğimde ben de bunu sordum. Özcan dedim. Hani kaç yıldır bizim tanıdığımız Özcan. Ben çok eskisini biliyorum. Bu Özcan üç yılda neden değişti dedim. Antropoza mı girdi dedim.
Neden değişti?
Açık açık sordum ben bunu annesine.
Çünkü, çünkü baba oldu.
Kö- kötü ruh girdi içine demiş amcaları.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Kötü ruhu ortaya çıktı demişler.
Hayır, yok.
Ve annesi de maalesef bunu düşünüyor.
Bakın şimdi, şimdi size şöyle söyleyeyim. Ne kötü ruhu yapmayın. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Hangi kötü ruh ya? Bu insan baba oldu. Kimsenin şu anda Kuzey'i düşündüğü yok. Şu anda gasp edilen şey Kuzey'in geleceği. altı yaşındaki minnacık bir çocuğun babasından kalacak teliflerine el konulmuş durumda. Ve teliften gelen bütün gelir şu anda Ercan Bey ve onun ailesi tarafından harcanıyor. Verilmiyor.
Ercan Deniz hiçbir şey kazanmadı mı?
YouTube'una.
Sadece Özcan Deniz mi bu aileye baktı?
Hayır, öyle şey olur mu? Birlikte yaptılar. Ama şu da bir gerçek. Özcan Deniz olmasaydı Ercan Deniz de zaten bu vermiş olduğu desteği veremezdi ailesine. Biz neden e, bir dakika dağıtmak istemiyorum.
Sibel Hanım,
Lütfen son kez konuşacağım çünkü. Son kez konuşacağım. Samar değil Özcan abi değiştiren, baba olmak. Baba olduğunda şunu sorguladı. Yahu ben abimden harçlık ister vaziyetteyim. Ama bir babayım. Yarın öbür gün bana bir şey olduğunda, elli iki yaşında abim, yetmiş iki doğumlu, bana bir şey olduğunda ben bu çocuğa ne bırakacağımı sorguladığında yolunu ayırmak istedi. O döneme de Samar denk geldi.
Peki Samar annenize bu evin reisi benim, ben artık ne dersem o olacak dedi mi?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Neden anneniz neden anneniz böyle bir açıklama yaptı bize sizce?
Öyle bir şey hayır. E çünkü ablamın anneme anlattığı bu.
Ercan Bey de etkiliyor dolayısıyla.
Yani yurda, yurda etkiledi. Yurda yalan mı söylüyor?
Yalan söyleyip söylemediğini bilmiyorum ama annem olayın içinde değil. Annem odasından çıkıp Özcan abimin, Özcan Bey'in yatak odasına gidiyor ne oluyor diye. Ama ne olduğunu Yurda Güler anlatıyor anneme.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz Sibel Hanım.
Eşim.
İlk ve son kez konuştuğunuz için de teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim kız kardeşimle ilgili çok büyük bir detay var. Benim kız kardeşim şirketin sahibiymiş gibi Ercan Bey tarafından lanse ettiriliyor.
Hangisi, Melek mi?
Melek, evet. Sonra da hastane.
Meleğin üzerine yapılmış her şey.
Evet, evet her şey. Peki soruyorum size. Melek üniversiteye gidiyordu. Bakın üniversiteye gidiyordu. Bu kız yaka paça notere getirtilip şirket onun üzerine yapıldı. Çünkü Özgür Turizm'den yargılanıyordu Ercan Bey. Ve yaka paça ağlayarak sınavı vardı, gidemezsin sınavına, buraya geleceksin, okul kredilerini ödemem dedi bu Ercan Bey. Ve daha sonra ağlayarak notere gidip şirketi üzerine aldı. Şirketin yolunu bilmez. Şirketin sahibi ise neden yapılan anlaşmalarda kimse kız kardeşimin suratını görmedi? Neden yapılan hiçbir yerde, hangi ortamda gördünüz siz bizim yüzümüzü?
Hiç görmedik ama Meleğin şöyle bir ses kaydını dinledim Sibel Hanım.
Ben ilk defa görüyorum.
Diyor ki beni zorla, o da o, o aks, e, yönde söylüyor. Zorla notere Özcan Deniz'in götürdüğü güle oynaya ve bunun legal olmadığını gerçekten sonrası, sonrasında da usulsüz yolla yapıldığı için Ercan da dava açıyor.
Hayır bu son, hayır. Evet.
Ses kaydını bizzat dinledim.
Hayır, Ercan Bey'in açmış olduğu bir dava yok. Bütün davaları Özcan Bey kendisinin açtı.
Tamam, bunu da
Neyin davasını
Şimdi
kendisine soralım.
açıyorlar?
işin özü Sibel Hanım, teşekkür edeceğiz size ama son noktayı şöyle koyalım dilerseniz. E, dava süreci yaklaştı diye Ercan Bey çok rahatsız ve bu olaylar ortaya çıkacak diye Özcan Bey'e bütün manipülatif etkilerini gösteriyor diyorsunuz.
Peki.
Özeti budur değil mi?
A- aynen, aynen öyle oluyor.
Peki.
Maalesef öyle oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz
Aynen.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Hoşçakalın. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben ilk eve gittiğimde şunu sordum. Nedir dedim, paylaşılamayan nedir kamera arkasında? Yani altı yüz milyonluk bir e, paradan bahsediliyor ya. Dedim ki Özcan'ın işte şirket hakları mı, işte albümleri vesaire ne yaptınız dedim. Bu para sadece Özcan'a ait bir para da sen bunu paylaşmaya mı çalışıyorsun? Ercan dedi ki hayır dedi. Biz otomotiv sektöründeydik, biz inşaat sektöründeydik. İnşaat nedir Özcan bilmez mesela dedi. Ve dedi bütün hesapları ortak bir hesapta topladık dedi.
Tamam.
Ve o hesabı da dedi Meleğin üzerine yaptık dedi. Ama şöyle bir olay gerçekleşiyor dedi, kendisinden dinleyeceğiz birazdan. Ee, Meleği şeye, notere Özcan Deniz götürüyor. Bir şekilde de kandırıyor söyle, söylenen bana. Ve işte sana da şu payı vereceğiz, şöyle yapacağız. Ondan sonra usulsüz bir şekilde malları üzerine geçiriyor. Aslında ortak abi kardeşim birlikte yaptığı şeyleri Özcan hepsini kendisi alıyor ve sonrasında Samar'ın ailesinin üzerine yapıyor.
Bu iddiaları tekrar bir soralım. Ben yanlış anlamış da olabilirim ama ses kayıtlarına, mesajlara kadar okudum.
Evet.
Eğer gerçekten bunlar ortaya çıkarsa da Özcan Deniz'i bence çok zor günler bekliyor.
Şimdi ama Sibel...
Özcan Deniz de uzaklaştırma aldı.
Evet, karşı tarafta.
Ercan Deniz de uzaklaştırma aldı. İkisinin de çocukları aynı okulda okuyor. Ercan Deniz'in Ali bir A'da, e, Kuzey bir C'de okuyor. Kuzey diyor ki ben sizle görüşmek istiyorum amcacığım ama babam görüştürmüyor diyor. Onun üzerine e, Ali diyor ki ne yaptık biz size de görüşmüyorsunuz? Senin baban hırsız diyor Kuzey Ali'ye. Ve Ali geliyor Ercan'a, babasına diyor ki baba ne oldu, ne çaldıysan ne olur ver Özcan abime, e, işte amcama görüşelim diyor.
Ercan için. Özcan Deniz.
Böyle bir diyalog oluyor. İkisinin de birlikte uzaklaşması var. İkisi de çocuğunu okuldan alamıyor.